Arkadaşlar, bu kuleyi yapmayı başardık arkadaşlar. Bakın, bu taktalarımla bunları kurdum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Birinci kat. İkinci kat. Üçüncü kat. Dördüncü kat. Yani burada tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane katlı bir kule yaptık arkadaşlar. Siz de taktığınız varsa böyle bir şey yapabilirsiniz. Ve burada da kapılar var arkadaşlar. Arkadaşlar, siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar, söylüyorum ciddiyeten. Yorumlara yazın. Bakın burada da şey yaptım. Arkadaşlar, işte kulemiz böyle oldu. Ondan birazdan sonra Anıtkabir'e de yaparım arkadaşlar. Bu kulelerle. Arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.